Merhaba arkadaşlar. Gönül Evim'den sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, bugün size e, sık iğne yapımını göstereceğim. Tığ ile çanta yaparken veya başka bir şeyler yaparken, örgü örerken bilmemiz gereken bir terim. Hemen ipimizi alalım ve başlayalım arkadaşlar. Sık iğne örmek için de gene zincire ihtiyacımız var. Evet, hemen azıcık çektim. Devam ediyoruz. Bunun için hemen bir tane zinciri es geçiyorum. İkincisine batıyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Buraya battım. Üzerine almadan buraya battım. Oradan aldım. Bu. Sık iğne bu arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım için e, bunu yapayım, göstereyim istedim. Çok kolay. Çantalarda örebilirsiniz. Çok şey yapabilirsiniz. Çok kolay. Ne yapıyoruz? Zincir çektik. Zincirin gözeneğine batıp tığ ile oradan ipi çektik ve geçirdik. Bu kadar arkadaşlar. Sık iğne bu. Tekrar güzel videolarda buluşmak üzere. Esen kalın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Gönül Evim'den sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün size e, tığ ile örgüde çok sık karşılaştığımız, çantalar vesaire yaptığımız e, bir terimi, trabzanı tanıtacağım. Trabzan örgüsü nasıl yapılır? Hemen ipimizi alıyorum. Tığımız hazır ve zincir çekiyorum arkadaşlar. Rastgele zincir çektim. Şimdi yarım trabzan yapacağım. Üzerine alıyorum. Zincirin üzerine gözeneğe batıp hepsini bir alıyorum arkadaşlar. Bu yarım trabzan. Ne yaptım? Üzerine aldım. Zincirin gözeneğine batıp hepsini bir aldım. Normal trabzanda üzerine alıyorum.
İkisini bir, ikisini bir çıkartıyorum. Ne yapıyorum? Üzerine aldım, gözeneğe battım. İkisini bir, ikisini bir çıkarttım. Bu da normal trabzan. Aslında e, trabzan çeşitleri bayağı var. O da ördüğünüz örgünün modeline, örneğine göre. Şimdi biraz daha farklısını. bir, iki, üç tane sardım. İkisini bir çıkardım. dört kere de çıkmış oldum arkadaşlar. bir, iki. Tekrar gözeneğe batıyorum. iki, iki. Yani trabzan örneği e, bu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, tekrar güzel videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.